22 Temmuz Cumartesi Yeni Şafak yazarı Müfit Yüksel yazısı. Kudüs, Mescid-i Aksa ve Orta Doğu 1. Son günlerde şahin sertlik yanlısı kanadı temsil eden Likud idaresindeki İsrail yönetimi, Mescid-i Aksa'da Cuma namazından başlayarak ibadet yasağı getirerek yeni bir hamle içerisine girdi. Yasak olmasına rağmen İsrail askerleri Harem-i Şerif'in içine girdi. Harem-i Şerif'in ismetini daha öncelerde olduğu gibi tekrar ihlal etti. Bu son hadiseleri 1897'de Theodor Herzl'in öncülüğünde İsviçre'nin Basel kentinde toplanan 1. Siyonist Kongre'den beri 120 yıldır atılan uzun vadeli adımların bir sonucu olarak değerlendirebiliriz. Daha o dönemde Osmanlı arşiv kaynakları Basel, Filibe gibi merkezlerde toplanan Siyonist kongrelerin ana amacının Arz-ı Filistin'de bir Yahudi hükümeti teşkili tesisi BOA Y.A. Hus 376 Taksim 151 olduğunu açıkça ifade etmekteydi. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın mağlubiyeti ve Mondros Mütakeresi akabinde bölgeden tümüyle çekilmesi, Fransız, İngiliz işgal ve manda yönetimlerinin teşkiliyle bu süreç daha rahat bir şekilde işlemiştir. 1916'daki Sykes-Picot mutabakatının İngiliz diplomat Mark Sykes ve Fransız Dışişleri Bakanı Hariciye Vekili François Georges Picot'un 8 Mayıs 1916'da Osmanlı Orta Doğu coğrafyasının paylaşımına ilişkin mutabakatı ve bu yönde çizilen harita. Bölgede savaşın ardından oluşturduğu yeni haritalar, manda yönetimleri ve nihayetinde ulus devletlerle gelişen sürecin bir meyvesi olarak 1917'den beri İngiliz mandası altında bulunan Filistin'de İsrail Devleti'nin 1948'de Ben Gurion ve arkadaşlarınca ilanı gerçekleşti. Zaten Filistin'e ilişkin 1947'de Birleşmiş Milletler'in Arap ve Yahudi devletleri olmak üzere planladığı Partition Plan, Taksim Planı bunun meşruiyet zeminini oluşturmuştu. Aynı dönemler süregelen Filistinli mülteciler sorununun da başlangıcını teşkil etti. 1948'de İsrail Devleti Ben Gurion öncülüğünde kurulduğunda Taksim Planı'nda öngörülen alandan çok daha geniş bir alan üzerinde kurulmuş oldu. Başta Celile, Hayfa, Akka, Aşkelon ve Nasıra, Saffurya başta olmak üzere çeşitli bölgelerden, yerlerinden, yurtlarından sürülen birçok Filistinli mülteci konumuna düştü. Lübnan, Güney Suriye ve Ürdün'de birçok mülteci kampı oluştu. 1948'deki İsrail'in kurulmasının ardından patlak veren Arap-İsrail Savaşı neticesinde Kudüs ikiye bölündü. Kudüs'ün eski Kudüs'ü ve Harem-i Şerif'i Mescid-i Aksa'yı kapsayan kısmı Ürdün Haşimi Krallığı'nın elinde kalırken, batı kısmı yeni kurulan İsrail Devleti'nin elinde kalır. Batı Şeria yakası Taksim planındakine nazaran çok daha küçülerek Ürdün'ün elinde kalır.
Gazze şeridi bölgesi de aynı şekilde yine Taksim planındakine nazaran bir hayli daha daralarak Mısır'ın kontrolüne geçer. Zira 1947 Birleşmiş Milletler Taksim Planı'nda Batı Şeria yakası şimdiki Batı Şeria'dan çok daha geniş bir alanı kapsamaktaydı. Taksim Planı Filistin'i Arap ve Yahudi devleti diye iki bölgeye ayırıyordu. Planda Arap devletinin Batı Şeria'daki ve Gazze'deki bölümü bugünkünden daha geniş bir alanı içermekteydi. 1967'deki 6 Gün Savaşı, Six Days War, Arap alemi ve Filistinliler için, Kudüs ve Mescid-i Aksa için tam bir felaket ve yıkım olur. İsrail, Doğu Kudüs, Mescid-i Aksa dahil Ürdün Nehri'ne kadar tüm Batı Şeria'yı ele geçirip işgal eder. Diğer taraftan tüm Gazze şeridi ve Süveyş kanalının batı yakası dahil Sina Yarımadası da İsrail'in işgaline uğrar. Suriye'den de Golan Tepeleri alınır. 67 Savaşı çok daha büyük trajedilerin oluşmasına yol açar. 1969'da Mescid-i Aksa, Museviler tarafından ateşe verilerek yakılır. Bu bölgelerde yaşayan Müslüman halk için daha da çileli bir yaşam baş gösterir. Ürdün ve Lübnan'a geçmiş olan Filistinliler kamplarda zorlu koşullarda yaşarken 1970 Eylül'ünde Ürdün'de Kara Eylül trajedisiyle yüz yüze kalıp Lübnan'da da 1975'te başlayan iç savaşın sıkıntılarına da göğüs gererler. 1948'de Filistin toprakları üzerinde kurulan İsrail Devleti, Atlantik'in iki yakasının Orta Doğu için öngördüğü politikanın merkezinde yer aldı. Soğuk Savaş dönemine tekabül eden bu döneme Batılıların İsrail, İsrail'in güvenliği merkezli bir Orta Doğu politikası damgasını vurdu. Dünyanın birçok yerine dağılmış Yahudi toplulukları için yurt olarak teşkil, tesis edilen İsrail Devleti'nin güvenliği esas alındığından, İsrail askeri ve ekonomik olarak olabildiğince güçlendirilerek Arap alemi denizi içinde yenilmez hale getirildi. Bu yüzden 1948'den itibaren 1973'e kadar hemen hemen tüm Arap-İsrail savaşlarından galip çıktı. Osmanlı Devleti'nin inkıraz bulmasının akabinde zaten batılı galip devletlerce kurdurulan Arap ülkeleri vesayet altında olarak İsrail karşısında bir hayli zayıf, güçsüz bırakıldı. İsrail ise son model askeri teknik donanıma sahip bir ordu kurduğu gibi nükleer silahlar da üretecek duruma getirildi. Kısa zamanda Hazan'a dönüşen Arap Baharı ile birlikte son 6 yıldır süregelen olaylar ve iç savaşlar Yemen'den Suriye'ye, Libya'ya, Orta Doğu'yu tam bir kaos, kargaşa sarmalı içine sokarak İsrail'in zaten sürekli olarak güçlendirilmiş olan elini çok daha güçlendirmiş, İsrail'e yönelik bölgesel tehditleri neredeyse tümüyle ortadan kaldırmış, Türkiye'nin de bölgedeki hareket, manevra kabiliyetine büyük darbe vurmuştur.